Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhabalar. Mn'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mor lahana turşusu ile karşınızdayım. Yapımına başlayalım. Öncelikle bir adet büyük mor lahanamı 4 parçaya ayırıp ince ince doğruyorum. Lahanalarımı doğradım. Daha rahat karıştırabilmem için geniş bir kaba aldım. Ardından bir yemek kaşığı tuzumu üzerine ekleyip yaklaşık 2 dakika kadar tuzunu iyice emmesi için yoğuruyorum. Lahanalarım tuzu emdi. Şimdi şişeye doldurma kısmına geçiyorum. Benim mor lahanam büyük olduğu için toplamda 4 kavanoz kullandım. Doğramış olduğum lahanamı kavanozlarıma yerleştiriyorum.
Doğramış olduğum lahanalarımı kavanoza yerleştirdim. Ardından turşu için sirkeli su hazırlıyorum. Turşusu için 2 su bardağı su, 2 su bardağı sirke, 1,5 tatlı kaşığı limon tuzu ve bir de 1 yemek kaşığı tuz kullandım. Hazırlamış olduğum sirkeli suyu kavanozlarıma eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Bunu yaptıktan sonra eksik kalan kısımlarına aynı şekilde karışımımı hazırlayıp üzerlerini tamamlayacağım. Eğer sizin lahananız küçük ya da orta boyda ise tekrar yapmanıza gerek yok. Ben kavanozlarımın ağzını tam doldurmak için bu karışımı 2 defa yaptım. Mor lahana turşum hazır. Kapaklarını önceden sıcak suda kaynattım ve ağızlarını kuruladıktan sonra kapatıyorum. Dışarıda 15 dakika beklettikten sonra dolaba kaldırıyorum. Vaktiniz varsa 5 gün kadar çevirerek bekletebilirsiniz.
5 gün beklettikten sonra lahana turşumu açtım. Tadı da mükemmel oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.